Life was good on hot dog stand.
For two bugs with food demands.
Had a last meal one sunny day.
They got caught up and swept away into kitchens where they landed.
We're so hungry!
And we're stranded.
Finding food is quite a mission. Other bugs are competition. Now just one question. How do we find our way back home?
Ev. Oy, yaşa be. Oh, yaşasın. Oh, ya. Bak şimdi bak. Geçiyorum. Geçtim. Yeah, yemezler bunu numaraları. Baba geçti. Ya. Sesi kesin. Başka bir yerde uyuyorum. Siz başka bir yerde oynasanıza. Ne? Sopa istemiyorlar. Ben bunlardan terk edeceğim ben. Hey hey hey. Hepiniz geberteceğim ben bunları. Belediye işgal hayatına alınıyor. Siz hepiniz bir yıldız. Çok. Ay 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 ay. O ne? Ay ay ay. Ay. Ev bu galiba. Anam ev güzelmiş. Ya ben bu evi beğeniyorum. Benim babaannemin evi bu. Şunu al. Çek şunu. Hem. Yaşa be. Artık odasında. Hadi dondurmalarınızı. Minecraft'te biz dondurma keyfi yapacağız. Dondurmalar çok lezzetli olacağız. Bana da getir. Var mı? Yok ya istemem. Tamam sağ ol. Hadi görüşürüz. Aa bak çok iyiydi değil mi? Dondurma da taze olur. Nerede? Hop. Aa. Ay. Baba. Aa. Ay, güzelmiş. Ya. Oy yatak Aa, televizyon odası. Burası niye? Ha, tuvaletmiş, klozet. Yatak odası. Yok, yatak odası değil burası. Vay be. Ha, ben şurada bir keyfimi yapayım. Öcük neredesin? Evmiş bu. Kimin evi bu burası ya?
Ya kapı da varmış. Hay Allah, Allahu Ekber, ne yapıyorsun? Keyfimi yapıyorum, babaannemin evindeyim. Burası babaannemin mi evi? Evet, hatırladım ben. Daha önce hiç hatırlayamadım. O zaman kira var mı sende? Ne kirası? Ay. Ay. Hop. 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 O. Ay. Oyuncak ayı. En sevdiğim Bradman. Tuvaletin suyuna banyo yapılır. Banyo yok. Tabii ki de banyo yok. Ama nasıl olabilir ki? Çünkü biz bunu yengemlerin sayesinde biz tesisatçı olacağız biz. Hadi bakalım. Taşınıyoruz. Hey. Hadi. Bu kadar yeter. Hayır yetmez. Daha çok bir yere koyacağım. Ama çünkü sen arkadaşlarımın teklifini yapacaktın. O kadar mı yapıyordun? Of. Of, şuraya bir koy. Hop, buraya koyulmaz. Nedenmiş o? Neden? Buraya koyulmaz. Öbür odaya koyabileceksin. Hop hop ya Rabbi. Şurada biraz keyfimi atayım. De. Yatak odası. Aa, televizyon odası. Ne yapacağım ben? Aa, burası da daha çok önemli bir şeye benziyor. Yani böyle mi? 5 liralıktan nasıl yakacaksın? Nasıl yapacaksın ki? Bunları nasıl tazeleştirmek için iyi bir fikrin bulman gerekiyor. Yani o yüzden de öyle yapacağım. Niye? İşte bunu. Aa, ne oluyor? Sakın açma o kapıyı. Çıkın. Merhaba. Aa, bizim sinirli bir hanım varmış. Acaba bir kırıntı. O kırıntı mı? Kırıntı. 3 lira kaç para biliyorsun? 34 lira. Aa, fiyatları çok uygunmuş. Yürüyen bir kırıntıları ben severim. Dur, 2 TL gerekiyor. 2 para. 2 parayla 2 TL mi olur? Evet olur. Dur, belki de sen olur. Yerime otur. Eyvah! Onlar kırıntı değil ki. Onlar sadece bir böbülen hayvan. Ya şaka yaptım.
Vay canına, ben bunu bilirdim. Ev güzelmiş. Vallahi tasarım. Tasarımdı yani bey. O kadar da emek verdik. Emek mi? Parayla mı aldın? Evet ya. İkincisi de öyle olur. Aha, o kadar da biz evi taşıyoruz. Taşımak mı? Bilmiyorduk. Biz onu. Ha, tabii şuradaki. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun sen? Alo, kimse var mı? Niye kapatıyorsun bunu? Ah, bu bize nasıl da olur? Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ha? İşteki o kadar çok iyi evimiz var ki ben beğeniyorum hatta. Güzel bir şiir okuyorum. Hanım bunu görmesi lazım. Ama hanım öldü. Nasıl? Kendi hanımdan bahsettiği gibi birazcık uyuyayım ya ben. Aa, ne oluyor yine? Hadi çabuk oradan aşağı. Ne yapıyorsun? Düzgün uyuyamıyorum ben. Biz evi taşıyoruz. Eyvah, kırdım. Ah, al işte ev gitti. Ev de gitti. Uyumam da gitti. Şimdi buradan defolup gidiyorsunuz siz. Aa, güzel. Hiç böyle girmek istemiyor. Ben burada uyuyorum. Sonra da birisi rahatsız ediyor. Hiç girmek bölge bir yasak bölge. Buraya girmeyin. Hadi defol gidin. Çok güzel bir evim varmış. Evet, hayatında öyle bir aşk. Uy, güzel. Klozet de bayağı iyiymiş. Güzel. Ne yapıyor? Yani öyle şeyler yapılıyor. Öyle şeyler yapılması ki. Başka odalar gezmek istiyorum. Öyle olur. Tabii ki de öyle. Başka odalar da var. Ah. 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 Ya yeter ama. Yeter lan. Yeter. Bıktım sizden. Hep ne yapıyorlar bunlar? Hayır. Neden Oy, kafayı yiyeceğim. Hadi bakalım beyler. Hadi. Hadi. Ben uyumaya çalışıyorum. Yeter ama. Kaşınıyor musun sanki? Bitlenmişsin. Sudan tabii bitlenmişim. Ne yaparsın? Çabuk oradan in. İnmem ben bir de. İnmem. Çabuk oradan in. İn oradan. Çabuk oradan in yoksa ben seni bıçakla keserim. Bıçakla kesen bir kendimi adam kendim. Hayır istemiyorum. Yeter. Kafamı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim yeter ama. Yeter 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 yeter. Yeter yeter. Dur sana yardım edeyim. Oho, ne yapıyorsun sen? Vay canına. Bir işti. Diğer salonu da yıkarım. Şu merdiveni de kır. Şurayı da kır. Hey. Çok güzel bir iş kopuyor. Hey, hey. Hadi. Hadi bakalım. Ay. Eyvah. Ah. Aa, kafam. Eyvah. Oh. Olamaz. Ay, ay. Of. Ah. Yatar istemiyorum öyle. Oh. Oh. Bir daha ev deme bana. Ev deyince yıkmak aklıma geliyor. Bir daha su deme bana. Suya bitlenmişsin canım. Suya bitlendi. Parti de yok. Partiyi yasakladım. Bir daha Minecraft'ı söylerim ama. Minecraft da bunu anlamıyor. Anlıysa ben de sana şarkı yapayım. Hop hop yaşasın. Gel hadi gel kendi partimizi yapalım. Hop, parti yapak. Yeter! Yeter! Kafayı yiyeceğim. Yeter! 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 Gözünü seveyim. Yeter, yeter, yeter.